Hocam bir seyircimiz demiş ki namazım bittikten sonra belimin açık olduğunu fark ettim. Namazı tekrarlayacak mıyım?
Şimdi daha önceki bir konuşmamızda söz konusu olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam yırtık pantolonla namaz kılınır mı falan diye.
Evet, evet.
Orada dedim ki bir organın dörtte birinden azı yırtıksa, açıksa o mahrem, yani örtülmesi gereken bir organın dörtte birinden daha azı açıksa bu namaza engel olmuyor.
Hı hı.
Yani namazın bozulmasına sebep olmuyor.
Hı hı.
Ama dörtte bir veya daha fazla ise o zaman namaz bozuluyor. Şimdi bu bel erkekler için baktığımız zaman bu şey ne kadardır? Avret yeri neredir? Nereden başlar? Göbekten başlar.
Göbekli diz kapağı arası.
Diz kapağı arasıdır. Bel göbeğin tam arka kısmıdır.
Evet.
Ve bu namaza mani olması için bu göbek ile diyelim kasığın arası, bu kaba baldırlar şey mi, kabaları, yani ne diyoruz ona şimdi, kalçaları bir organ olarak kabul ettiğimiz zaman bu kalçanın dörtte biri eğer açılırsa veya dörtte birinden fazlası açılırsa o namaza mani.
Hı hı.
Onun namazı iade etmek lazım. Ama dörtte birinden az açılan kısım. O zaman fark etmiş, namazı kılmış, onun açıldığı bu namaz olur, sahihtir.
Hı hı.
İadesine gerekmez ama buna dikkat etmek lazım. Özellikle yaz günlerinde ve camilerde bazen bu olumsuz şeylere rastlıyoruz. Yani önümüzdeki namaz kılan kişi işte bir tişört giymiş, toplanmış, pantolon düşük kemer, aşağıya doğru iniyor, affedersin kalçalarının şeyi görünüyor arası. Şimdi bu biraz tabii namaza mani olmayacak kadar az bile olsa adaba aykırı.
Evet, doğru. Yani ona göre dikkat etmek lazım.
Yani dikkat etmek lazım.
Giydiğimiz elbiseye özen göstermek lazım o konuda.
Tabii hem o hem de bu tesettüre, yani tesettür örtünmeye namaz kılarken dikkat etmek lazım. Dışarıda zaten edilecek.
Peki bu konuda hocam mesela biz uyarmakla yükümlüyüz değil mi önümüzdeki kişiyi?
Evet. Şimdi o bir şeye bağlı biraz. Karşıdakinden alacağın tepkiye bağlı. Sana ne lan diyecekse adam, o zaman biraz <laughs> insan düşünür yani. Onun yerine mesela camide hocanın bunları açıklaması. Biliyorsun Peygamber Efendimizin tebliğ metodu kişiye yönelik olmuyor, umuma.
Hı hı.
İçinizde şöyle yapanlar var. Şöyle yapanların olduğunu görüyorum. Şöyle yapanların olduğunu duyuyorum. Bu doğru değil, öyle yapmayın diyor. Ama şunu demiyor, Hüseyin sen şunu yapma. Yanlış yapmışsın demiyor bak.
Herkesin içinde bunu söylemiyor tabii.
Evet, söylemiyor. Şimdi yani bunu en iyisi, bunu hocalar, mesela diyelim ki böyle bir durumda karşılaştık.
Hı hı.
Gider hocaya söyleriz. Hocam böyle bir durum var, bunu bir hatırlatsanız. Ve hocalar da zaten cuma vaazları falan yapıyorlar. Orada hatırlatır bunları. O daha şık olur.
Eyvallah hocam.